Selamünaleyküm millet, ne haber, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben Alp Mehmet, ben gayet yüksekte. PUBG Mobile'de ilk defa bir bonus pas açacağım yani. İlk defa hayatımda böyle bir şey deneyeceğim. Bu arada ben normalde bu sezonda Scar'lı 3. seviye yapmayı düşünmüyordum. Hani 2. seviye yapacağıma dair bir söz vermiştim. Ama işler çok yolunda gittiğinden şu an Scar'lı da 3. seviye yapabileceğim. Yani bazı şeyler çok fazla yolunda gittiği için şu an Scar'lımı da üçleyeceğim. Hani böyle bir sözüm yoktu. Bonus pas açacağıma dair de bir sözüm yoktu. Yani bonus pas aşırı iyi bakın. Bir önceki sezon açmamıştım. Niye beğenmemiştim? Hani beğenilecek bir tarafı yoktu. Gerek DP'si güzel değildi, gerek motorunu beğenmemiştim, gerek sezonun içindeki ödülleri beğenmemiştim. Ama bu sefer gerçek anlamda çok beğendim. Ayrıyeten size birkaç olaydan bahsedeceğim. Ben bu çantaya tek attım millet. Şeyden, X-Suite'in oradan tek attım. Bir de şöyle bir şeye tek attım millet, onu da göstereyim. Şu planöre de tek attım yine aynı şekilde, destansı planör. Yani ben çok hissediyorum, tamam mı? Bu X-Suite'den bana bir destansı emojiyle sanki X-Suite'in çıkacağını hissediyorum. Ve o yüzden X-Suite'e biraz UC'ye basmak istedim. Hani sürekli günün ilklerini vuruyorum işte. UC kuponlarıyla işte 10 UC'ye 20 UC'ye falan vuruyorum. Bu videoda da aynı şekilde biraz vuracağım. Öncelikle şöyle şeyimizi açalım. Bir bonus pasımızı açalım. İlk defa bonus pas açıyorum. Yani deneyimlemek nasıl bir şey olacak merak ediyorum derken satın al dedim hocam. Hocam. Bonus pas kilidi açıldı diyor. Yani tekne köpek balığı seti, ölümcül ısırık, cart curt. Yani 30'a kadar gelemedim. Henüz 20'ye kadar geldim yani. Bonus pas daha bugün geldi. Video ne zaman gelir o kadarını bilmiyorum açıkçası millet. Yani iş güç derken biraz gecikebiliyor bazı videolarımız. Onun haricinde şöyle bir şeyimiz oldu hocam. Materyalimiz 1 oldu. Gönül rahatlığıyla Scar'lımızı 3. seviyeye basabiliriz ve şey alabiliyoruz şu anda. Son görünüşü alabiliyoruz ki son görünüşü kaçırmam. Son görünüşü bu Scar'ın gerçek anlamda çok iyi. Şimdi şöyle baktığımız zaman da ölüm duyurusuna hem boyamız eksik hem de materyalimiz eksik. Onu zaman içinde halledeceğimi düşünüyorum. Yani Scar'lı beşledikten sonra da bu bizonu üçlemeyi düşünüyorum yine aynı şekilde. Bazı hedeflerimiz var. Bu arada motor parçamız 6 oldu. Şey bir tane UAZ almayı düşünüyordum. UAZ alınca direkt şey yaparız. Neydi onun adı? İkincisi gelişmiş surete basarız. Arabaların gelişmiş suretleri çünkü gerçek anlamda çok güzel. Ben buradan önce bunu alırım büyük ihtimal. Çünkü çok güzel abi. Aşırı güzel. Bir canavar kamyona göre gerçekten çok güzel. Özellikle 4. seviyeye getiremeyiz ama yani. Hatta ben bunu yükseltmem, 1. seviyesi bile benim çok hoşuma gitti. M24'ü beğenmedim açıkçası. Hiçbir şeyini beğenmedim ama kullanacağız mecbur. Ben M24 kullanmayı zaten sevmiyorum. Onun haricinde şöyle bir olaycığımız vardı hocam. Çıkarttıklarımızı şöyle bir gösterelim bu arada. Kask güzel bu arada. Kaskın Allah'ı var, harbi çok güzel bak. Kask aşırı iyi. Şuradan bir şeyler çıkmıştı. Flash falan çıkmıştı yani benim gördüğüm kadarıyla. Yani flash nerede lan? Hangi flash çıktıydı lan?
Sis mi çıktı? Ha, sis çıkmış. Yani bu sis mi? Aa, benim eski sisim daha iyi ya. Hatta şu mu daha iyi? Yok yok be. Ben bu sisi Scar'dan çıkartmıştım. Kullanmaya devam edelim. Setçiğimiz bu şekil. Kaskımız bu şekil. Onun haricinde şöyle bir şey göstereceğim. Bende tam 27 tane küçük parça vardı. Bunlar da 30'a tamamlayıp bu videoda bir tane amblem almayı düşünüyorum. Onun haricinde 158 UC'miz varmış. Şöyle bir şeye basmak istiyorum. X-Suite'e günün ilkleriyle. Abi çok hissediyorum, anlatabiliyor muyum? Aşırı bir şeyler hissediyorum yani bu. Bu X-Suite'den gerçekten benim kalbim hissediyor bir şey. Bak bir şey vermedi bu arada. Bir şeyle anasını. Oğlum bir şey vermedi dedik. Molotof zaten vardı bende. Yani fena değildi hocam. Yani şeye dönüştü. 4 parçaya dönüştü. Bir şeyler hissediyorum, anlatabiliyor muyum yani? Bu sandık yani tamamıyla hisle alakalı. Mesela bir önceki X-Suite'e arkadaşlar basalım mı filan muhabbet çevirmişti. Ben demiştim ki hiç gerek yok, UC'mizi boşuna harcamayalım. Ama bunda öyle değil yani. İçimde bir şey var. Hani bas Mehmet, bas Mehmet diyor sürekli yani. O hislerime güvenerekten ben de bastım ve bir tane destans çanta ve bir tane anasını satayım. Millet bakın gerçekten Allah kalbimi hep doğru yola götürsün. Yani Allah'ıma bin şükürler olsun. Ben daha kalbimin ekmeğini yiyorum hayatım boyunca. Ya gerçekten ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Gerçekten hissediyorum çünkü yani. Yanlış anlamayın, hissediyorum abi. Sanki Allah bunu göndermiş yani. Bu sandığı açmam için bana göndermiş. O yüzden sürekli günün ilklerini işte cartı curtu basmayı düşünüyorum. Ha bir şey çıkar çıkmaz zaten alacağımızı aldık. Oyun Allah razı olsun bayağı bir şey verdi. Ulan bir materyal daha vermesi yok mu? Ya, o kadar da değil hocam. Yani söylediğim gibi biraz UC'miz zaten çok kısıtlı. Yarın biraz daha çekeceğim bir 40 kadar filan. O UC'leri de yine aynı şekilde buraya basmayı düşünüyorum. Oğlum 40 UC'de <laughs> muhabbete bak, bir 40 UC'ye kadar daha çekeceğim. Oğlum son teklim olabilir bu arada lan bu. Harbi bu arada eğer kupon bittiyse son teklim olabilir. Ulan şu videoda bir şey ver, parla be. Parlamadı olsun be. Boya verdi. Boya da fena değil. Scar'la yükseltmeyi düşünüyordum zaten. Kupon bitti mi? Aa, 30 UC kuponlara geçemem hocam. 30 UC kuponları bize biraz pahalıya meal olur arkadaşlar. O yüzden öyle çılgınlıklara gerek yok. Bakın çılgınlık demiyorum. Çılgınlık. Bir şey diyeceğim. Ben bunlardan fazla alınca indirim oluyor mu? Olmuyor. Şöyle bir tane alıp bir denemek, anasını satayım. Oğlum o insanın psikolojisi bozulur lan. Kur'an çarpsın böyle bir şey olamaz ya. Bu arada benim bu destansı çantam, samimi söylüyorum bakın bu destansı çanta var ya. Şuradan öyle bir sete o kadar yakışıyor ki yani. Daha önce almayı düşündüğüm bir setti zaten. Bu setle bu çanta o kadar güzel gidiyor ki. Bakın emojisi bir bitse. Lan emojiyi bitir.
Oyun emrimi dinler misin? <laughs> Oyuna emir veriyoruz. Abi şu çantayla setin uyumuna baksana yani. Normalde şey köpek balığı setini almayı düşünüyordum. Ama sırf bu çantayla bu set uyuştuğu için ben bu seti almaya karar verdim. Zaten normalde bu seti alacaktım ben Distopya'da şeyden önce. Amansız suikastçıdan önce, ölüm makinesinden önce. Ama şu an ertelemiştim ve tekrardan bu seti almak istiyorum. Bu set sıradaki hedefim, ben hızlı bir şekilde 9 tane amblem kasmayı düşünüyorum açıkçası. Onun haricinde Scar'lımı da çok yakın bir sürede dörtleyeceğim. Bu materyalin gelmesi çok iyi oldu. Küçük materyalden bir tane varmış. Ben bunu bir 9 tane daha bulurum, yanına eklerim, bir şeyler yaparım. Millet videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.